Dersten önce Instagram'a mı bakıyorsun Vicky? Hey Vicky, günün nasıl gidiyor? Bir saniye, önce şu şahane model fotoğrafını bir çekeyim. Hey, bu esinti de nereden geliyor? Wow, inanılmaz görünüyorsun. Biliyorum. Şurayla da biraz oynayacağım herhalde. Wow, bu gerçekten ben miyim? Dün gece daha erken uyumam gerektiğini biliyordum. Bugün derse neden geldim ki zaten? Berbat görünüyorum. Bir saniye, yüzüne nasıl bir renk katabileceğini biliyorum. Yanında hiç renkli kalemi var mı? Şahane. Bir bardağa su doldur ve uçları aşağı gelecek şekilde farklı renklerde kalemi içine daldır. Birkaç dakika kalsınlar. Oo, bak bak nasıl da sihirli gözüküyor. Tamam, 10 dakika oldu. Artık çıkar bakalım şunları. Kalemin ucu yumuşadığına göre onları göz kalemi olarak kullanabilirsin. Şu şahane gökkuşağı desenine de bak. Tamamdır Vicky, artık Instagram çekimine hazırım. <clears throat> Oo, şahane oldu. Nasıl yaptın bunu? Dersten sonra gösteririm. Düşündüğünden çok daha kolay. Tada, gördün mü? Hadi ders başlamadan hızlıca bir selfie çekelim. Şahanesiniz kızlar. Oo, klasik öpücüklü fotoğraf. Merhaba gökkuşağı prensesi. Selam. Ay, saçların kart mı karışık? Üzüldüm şimdi. Eminim insanlar ona gülüyordur. Bununla başa çıkmak çok zor olmalı. Bir dakika, biliyor musun sana yardım edeceğim. Bu bir saç operasyonudur. Özellikle şu lastiği çıkarıyoruz. Tamam da şimdi saçım dağıldı iyice. Çünkü daha işim bitmedi. Biraz renge ihtiyacın var. Önce birkaç keçeli kalem alalım. Arkasını kesip boyalı kısmı çıkarıyorum. Sanki boya dolu bir pipet gibi. Yani üfleyerek boyayı çıkarabilirim. Ağzıma sokup üflüyorum ve işte bu kadar. Bütün boya çıkıyor. Pekala, şimdi boyamız olduğuna göre bir de krem lazım. Bir miktar krem alıp boyayla karıştırıyorum. Pekala, sıradaki adıma hazırız. Plastik eldiveni aldım. Artık içine dalabilirim. Bunu saçının bir tutamına süreceğim. Şimdi de alüminyum folyo ile kaplamalıyım. Güzel. Sıram orada. Bunun gerçekten iyi bir fikir olduğuna emin misin? Evet, bitince göreceksin. Bunu da folyo ile kaplayayım. Şimdi sadece beklemeliyiz. Pekala, saçını kontrol etmenin zamanı geldi. Folyoyu açalım ve işte bu kadar.
Ay bakamıyorum, korkuyorum. Bir dakika, bu benim saçım mı? Mor ve de yeşil. Ay canına, çok hoş olmuş, bayıldım. Bence görünümünü tamamlayacak bir şey daha lazım. Şu gözlüğü çıkaralım. Onsuz görebiliyorsun değil mi? Aslında biliyor musun, hırkayı da çıkar. Şuraya koyalım. Orada daha iyi. Evet, kesinlikle şu düğmeleri açmalıyız. Kendimi gerçekten güzel hissediyorum. Hadi sınıfa gidelim. Pekala, yeni görünümünü denemenin vakti geldi. Vay canına, sen de benim gibi mor ve yeşil renkleri görüyor musun? Aman tanrım, kimse gülmüyor. Çok teşekkürler. Parti müthiş. Ne haber arkadaşlar? <laughs> Çok hoş. Sonra görüşürüz. Hey. Pardon. Buna inanamıyorum. <laughs> Ne ezik ama. Benim suçum değildi ki. İçeceğim de gitti. Ama belki de tek gereken bu buzlardır. Buldum. Ay, hadi şu lekelerden kurtulalım. Buzun yardımıyla yani. Üstüne biraz yay. Güzel. Şimdi en sevdiğin renkteki kumaş boyasını al. Ve buzun üstüne böyle serp. Aynı salataya tuz eker gibi. Sıradaki renk lütfen. Şimdi bütün küpler kaplandığına göre buz erisin bakalım. Evet, tamamen erimeli. Biraz sürüyor. Ama sonuç böyle olunca buna değiyor. Bakın kızlar, ben geldim. Selam. Tişörtün çok havalı. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Evet, hadi bizimle dans et. Hiç sormayacaksınız sandım. Pekala, bugün programda ne var? Olamaz. Niye bu kadar ıslak burası? Of, anlaşılan kalemlerden biri akıp her şeyi batırmış. Amy. Ay berbat ya. Ama belki de her şeyin mahvolmamıştır. Evet, aklında bir ışık yandı. Kalemlerine biraz renk mi katmak istiyorsun? Büyük bir kaba su doldur ve en sevdiğin renkte ojeyi içine dök. Hadi ojeyi suya boşalt. Sonra da başka renklerde ojeler serpebilirsin. Şimdi kalemini alıp yavaşça sıvıya batır. Ve aynı şekilde çıkar. Bunu istediğin kadar tekrar deneyebilirsin. Farklı renklerle denemeler yapabilirsin. Oo, kalemleri de nereden buldun? Birini almak ister misin?
Teşekkürler Amy. İşte hayat limon verirse böyle limonata yapılır. Sınıf arkadaşınla zevkleriniz benziyor ama bu soruna yol açabilir. Görüşürüz. Hemingway bayağı ilginçmiş. Ne? Bunu koyduğumu hatırlamıyorum. Ben pompon kız değilim ki zaten. Ha, bir dakika, bu benim sırt çantam mı? Bu bana harika bir fikir verdi. İsmini yaz ve dış hatlarını sıcak silikon kalemle çiz. Ben balon gibi eğlenceli harfler seçtim. İstediğin renkleri de kullanabilirsin. Gizli noktaları unutma. E'nin çevresi gibi. Şimdi sıra renklerde. Harflerin daha iyi görünmesi için çizgileri farklı yönlerde çek. Ve her çizginin sonunu daha belirginleştir. Sonra çerçeve ve zincir gelsin. Şimdi de yanlış çantayı al da görelim. Ha? Bu benim adım değil. Madison. Teğet geçti ha. İsim etiketi kurtardı. Gizli gizli atıştırmak mı istiyorsun? O zaman plastik paketlerden uzak dur. Bak. Hey, teker teker gelin. Bu kadar da yeter. Ne yapalım? Jennifer. Bunun için yakalanmaya değmezdi. Hey, bunun kağıdını çıkarırsam... Mum boyalar şekerlemeleri çok iyi gizleyebilir. Tek gereken kağıtlı kısmı. Bak, içine tam uydu. Renkleri tuttuğu müddetçe sorun yok. Öğretmen bunu hayatta yakalayamaz. Ama sıra arkadaşına bundan bahsetmeyi unutma. Ay pardon Kate. Patlamış mısır olmadan film gecesi olur mu? Bu benim en sevdiğim. Önce patlatmam gerektiğini unutmuştum. Etrafta hazır patlamış yok mu acaba? Tahmin ettiğim gibi. Bir dakika, bu da hazır değil ki. Şimdi ne yapacağım? Bir kutu patlamış mısır daha. Bunu kim bu kadar yükseğe koydu ki? Hayır. Skittles yağıyor millet.
Of, olamaz. Her yere dağılıyorlar. İyi ki ortalığı batırmak istememiştim. Hayır, tavaya dökülmeyin. Skittles fırtınası bitti mi? Bunun olacağı aklımın ucundan geçmezdi. Aha, her yere dağıldılar. Kesinlikle buraya ait değiller. Sanırım film gecesi ertelendi. Cuma akşamı mutfağı temizlemek mi? Ne yazık ki. Yine de atıştırmalığa hayır demem. Aklıma harika bir fikir geldi. Bu patlamış mısıra biraz renk katabilirim. Her zaman yaptığım gibi tavada patlatacağım. Ama bu Skittles şekerleri burada kalacak. İşte oluyor. Şimdiden çok güzel kokmaya başladı. Renk patlaması diye buna derim. Önce kırmızıyı deneyeceğim. Sence tadı Skittles gibi midir? Öğrenmenin tek bir yolu var. Film gecesi devam edebilir.